Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hatırlıyorsanız ki bir önceki videomda mağaraya gireceğim demiştim arkadaşlar. Bugün de bir köy buldum. Hatta köy köyü falan etmiştim arkadaşlar. Bugün de madene ineceğiz ama gece değil, tabii ki de yatacağız. Hemen arkadaşlar yatalım. Yanında kardeşim var, ona sessiz olmasını söylerim çünkü video çekiyorum. Kardeşim sessiz ol şimdi. Hemen dostlarım taş kalmadı.
Ben de matematik çözüyorum.
O da matematik çözüyormuş arkadaşlar. Tobybox'u biliyorsunuzdur, o oyuncak herhalde. Hemen arkadaşlar, aa. Arkadaşlar şu eve bakmadık biz. Evet arkadaşlar, bu eve bakmadık. Kardeşim de geliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Evet.
Arkadaşlar bakın, bu dakika geliyor kardeşim.
Ben demiştim ki anne, anne bir diğer videoda annemi görmek isterseniz diyebilirim.
Evet ama annemi göstermeyeceğim tabii ki. Kardeşim saçmalıyor gene. Değil mi kardeşim?
Saçma.
Hemen arkadaşlar şu burada bir mağara var, ona gireyim. Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ı biraz <laughs> seviyorum, biraz sevmiyorum. Çünkü kazma çok hızlı gidiyor.
Tabii ben biraz hastayım.
Arkadaşlar.
Ben hastayım. Hastaneye götür.
Arkadaşlar bu çocuk hastaymış yani kardeşim.
Hastayım.
Hadi kardeşim sus, ben video çekiyorum diyeceğim. Ve onu uğurlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya mağara sandım. Çok gerizekalıyım. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Kaç yaşındasın çocuğum? sekiz yaşındayım. sekiz yaşındayım. Gerizekalıyım. Aa! Arkadaşlar komik bir espriydi. Bu ne? Bir şey yok.
Ben de size bir yapayım mı?
Arkadaşlar yapma. Bu espri çok iyiydi. Hemen arkadaşlar şey yapalım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Kaleye bakın arkadaşlar, çok iyi. Buradan atlasam ölür müyüm? Tabii ki ölmem. Hemen arkadaşlar. Bu arada mağara görüyorsanız bana söyleyin. Ben mağara alıyorum. Bu olmaz bak. Sulu bir mağara görmeyin. O mağaralar benim dikkatimi çok bozuyor. Boğuluyorsunuz ya, bu sıkıntı benim çok hoşuma gitmiyor pek.
Beş.
Peki blokla kapatsan olur. Bu arada bunu biliyorsunuzdur. Bübedici bu.
Beş.
Ar- kardeşim biraz sessiz ol. Kardeşime sessiz olmasını söylerim. Tövbe estağfurullah. Hakikaten arkadaşlar ben gerizekalıyım herhalde. Baksanıza. Bunu şey, şey yapıyorum. Şey yapıp duruyorum bunu.
Koyup koyup duruyorum gübre eriyici. Ama arkadaşlar şöyle gidelim şu adaya doğru. Kardeşim sessiz ol. Sessiz diyorum arkadaşlar, bu sessiz olmuyor.
Ne oldu mu?
Sessiz oldum ki diyor. O arkadaşlar yolda giderken bal kabağına rastladık. Hemen arkadaşlar bal kabaklarını kıralım. Bu arada ben bal kabağı şey bal kabağı ektim. Hatta ekeli çok oldu.
Gerçek, ger, ger, gerçekte e, ekti yani.
Bir beş dört ay oldu arkadaşlar. Kardeşime buradan malsın diyorum çünkü susmuyor. Kardeşim sus, tamam mı?
Tamam.
Bu arada arkadaşlar küfür etmeyiz. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Bu arada abi demir kazmayı neden kullanmıyorsun falan derseniz taş kazmam kırılsın öyle. Zaten taş kazmamla kırılacak az kalmış. Hemen arkadaşlar şöyle çıkalım. Hemen arkadaşlar şöyle şey yapalım. Hemen şöyle şöyle çıkalım. İçeride annem herhalde televizyona bakıyor arkadaşlar. Hemen şöyle. Tohumum var aslında. Kaç tohumum var? Oha arkadaşlar kırk altı tane tohumum var. Hatta arkadaşlar ben ne yapayım biliyor musun? Kendime bir çapa yapayım. Tabii ağaç kazayım. Baltam var mı? Balta balta balta. Balta balta balta. Baltamız yok.
Balta yok.
Tamam.
Balta yoksa demir de yok.
Arkadaşlar kardeşim saçmalıyor. Kardeşim böyle saçma şeyleri nereden buluyorsun? Bana söyler misin? Çok saçma diyeceğim arkadaşlar.
Bir tane, bir tane çubuk var. Bir tane de demir.
Evet. Arkadaşlar kaydı kapatacaktım arkadaşlar.
Yaptığım bir balta.
Arkadaşlar kardeşim saçmaladı. Sus kardeşim, mal mısın? Buradan malsın diyorum. Kendi bir mal çünkü. Kendisi mal. Neyse arkadaşlar hemen kafa bozmadan ağacımızı kıralım. Çapa yapacağım çünkü. Kardeşim bir sus. Kızdım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle ağacımızı kıralım. Hemen arkadaşlar kırdık. Bir daha kırdık. Kaç tane kırdık? Yedi tane kırmış. Tamam, bu kadar bize yeter. Hemen kendimize bir tahta çapa yapalım. Hatta arkadaşlar hiç uğraşmayız ki. Zaten taş şey yapabiliyor musunuz? Taş şey taş aman neydi ya? Taş çapa.
Taşlar yok.
Taş çapa. Arkadaşlar bulduğumuz köye gidelim.
Koşun koşun koşun. Merhaba. Ama üstüne çıkmam arkadaşlar. Arkadaşlar canlı şimdiden görüyorum. kırk altı tane şeyimiz var. Keşke olsaydı. Hatta arkadaşlar yanında kodlar da kırın. Ben arkadaşlar ne kırıyorum derseniz elli yapmışım. kırk altı göremiyorum. Kaç tane oldu? otuz. kırk sekiz olmuş arkadaşlar. İki tane daha yaparsak bitiyor arkadaşlar. Hemen şöyle. Yok. Arkadaşlar bu da olmadı. Hadi ya birinizden çıksın. Çıktı mı? Gördünüz mü? Ben pek göremiyorum. kırk sekiz. Evet. elli. elli tane yapmayı başardık arkadaşlar. Hemen gidelim. Şey yapalım köye. Köye gidelim. Bu arada arkadaşlar umarım köyün yolunu bulabilirim. Bulamazsam üzülürüm. Arkadaşlar sanırım köyü buldum. Arkadaşlar şaka yapıyorum arkadaşlar. Yüzde yüz köyü kaybetmeyeceğime inanıyorum. Sanırım yanlış yoldan ne geldim. Arkadaşlar mağaraysa büyük şans. Arkadaşlar büyük şans. Bu arada arkadaşlar bu mağaraya geleceğim. Önce bir köyü bulayım. Evimi sahipleneyim sonra. Tabii köyü bulabilirsem. De köyü bulamayacak gibiyim arkadaşlar. Bu yollardan mı gittim, o yoldan mı gittim hatırlamıyorum. Burada su var. Gene suları hiç sevmiyorum ya. Minecraft'ta en sevmediğim şeylerden biri arkadaşlar sularda yüzmek. Buldum köyü arkadaşlar, tamam. Hani mağaranın yakınındaymış. Arkadaşlar atıyor bu, atıyor. Yalan söylüyor size. Biz Karadeniz'e yüzmeye gittiydik. Bu yüzmedi direkt. Korktum çünkü.
Köpek balığı var diye korktum.
Köpek balığı yoktur arkadaşlar bende. Niye olsun ki?
Köpek balığı teknenin olduğu yer. Hatta adada bile olabilir.
Arkadaşlar parmağımı yukarı kaldırdım. Arkadaşlar belki arkadaşlar farklı bir köye geldik de. Ben arkadaşlar şu evi sahiplenmek istiyorum. Şu bak şuraya vurduğum ev. O ev çok dikkatimi çekti. Ve çok büyük. Tam bana göre bir ev. Yani ben büyük evleri çok seviyorum. Şu taşı çapayı alalım.
Arkadaşlar şöyle. Tarlamızı nereye yapalım arkadaşlar? Tarlamızı şuraya yapalım. Bizim evimiz. Tamam. Şimdi şurayı şey yapalım. Annem çağırıyor beni kardeşim arkadaşlar. Ben şöyle. elli tane tarla yapacağız. Ee, arkadaşlar. Bunun için de ne yapacağız? Kova. Kova. Arkadaşlar kovada biraz yandık. Daha bir de göreleyici koyacağız arkadaşlar. Bizim daha çok işimiz var. Benim demirim kaç? Kaç demirim var benim? Demir bitmiş arkadaşlar. Demir bitmiş demir. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonra da hem anlattım mağaraya gireceğiz hem de bu tarlayı yapacağız arkadaşlar. Şu anda kuruyor. Yarınki videomuzda bunları yapacağız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize gece iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.